Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben E Y D R S S ve bugünlük de sizinle beraber ev vlog yapacağız. Küçük bir vereyim. Hesabımı kuzenim evimi düzenlemesi için verdim ve içeride nasıl bir manzara bekliyor hiç bilmiyorum. Evin içini düzenlemek istedi, ben de kabul ettim. Umarım evi talan etmemiştir, yoksa gerçekten şok olurum. Çok heyecanlıyım, sizi de çok bekletmeden hemen videoya geçelim o zaman. Ev vlog başlıyor. yedi yüz yetmiş yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Iıı, kız bu ne? Abo. Allah'ım sen bana sabır ver. Üst kata bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ütü üü. Meleklerden de her yere koymuş Allah'ım, sanki kiliseye. Sadık dost uyuma yerinizde duvara süs olarak montelemiş Allah'ım. Favori koltuğumuzda çıkarmış, yerine havuç koltuk koymuş. Güzelim bu fıskiyenin de yanında vazo ve çiçekler vardı, onlar da çıkarmış, ne suçu vardı. Ua! Allah'a şükür buraya dokunmamış. Oh, birazcık vantilatörün önünde serinleyek ek. Bu nasıl bir yaratıcılıktır ya, sandalyeyi dışarı koymuş. Birazcık tıkınalım. Gel tavuk buraya, gıt kıt gıdak, yumurtandan tavuk çıkacak, yakalarsam yerim seni nam nam. Milletin evine bak, benim evime bak, saraylarda yaşıyor insanlar. Ve gidiyorum ki. Evet, videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Bye bitch.